Eskiden beri sapkın dinler, sapkın inançlar, gizli örgütler, gizli yapılanmalar taraftarlarıyla görüşürlerken ya sembolik şiirlerle konuşurlar, ya sembolik resimlerle konuşurlar, yahut çeşitli tabloların içine gizlenmiş gizli işaretlerle konuşurlar. Bu bilinen bir gerçektir eskiden beri. Onun için kardeşlerimiz bir şiirle, bir yazıyla karşılaştıklarında veyahut bir resimle karşılaştıklarında veyahut bir heykel, bir kabartmayla karşılaştıklarında onun içindeki gizli sembollere de çok dikkat etsinler. Yani neyi anlatmak istiyorlar, neyi bilinçaltına enjekte etmek istiyorlar. Mesela bak Osman Hamdi Bey'in tablolarına baktığımızda erkeklerin hemen tamamının efemine olduğunu görürüz. Yani kadınsı duruş, kadınsı figürler ve kadınsı bir beden. Mesela bu bilinçaltı kurgulamadır. Mum genel olarak kullandığı bir sembol. Mesela mumla ilgili işaretler nedir diye düşündüğümüzde Mevlevilikte özel anlamı olduğunu görüyoruz. Rumilikte. Masonlukta da özel anlamı vardır mumun. Efendim Mevlevi kavuğu özel anlamı vardır. Mesela o Göya tabloda kadını oturtmuş. Nereye? Peygamber makamı olan mihraba. Nasıl oturtmuş? Kıbleye sırtını döndürerek. Ayağının altına ne koymuş? Kur'anlar. Nasıl Kur'anlar? Dağıtılmış, ezilmiş Kur'anlar. Kur'an'ın konduğu rahleyi oturak olarak kullanmış. Resmin içi dolu.
Tabii.
Yani ne ararsan var semboller. Eski pagan inançlarında da öyledir. Mesela gümüş bir ıbrık vardır. Bakarsın içinde bir şeytani sembol. Veyahut bir çay bardağı. Sapında, kulpunda, orasında, burasında bir şeytani sembol. Bu insanların bilinçaltını sürekli gördüğü eşya ile etkilemek için yapılan bir yöntem. Mesela adamın dolma kalemi. Dolmalı kalemine bir şeytani figür koyuyor. Adam her gördüğünde şeytanı hatırlamış oluyor. Mesela her gördüğünde din aleyhtarı bir ifadeyi görmüş oluyor. Mesela saray yaptırıyor. Sarayda mimari tarzında kendi inancını ifade eden semboller kullanıyor. Bunu halk bilmez. Halk bilmeyince münafıkun ve münafıkat, müşrikin ve müşrikat, kafirun ve kafirat, mücrimin ve mücrimat keyfe geliyor. Ya diyor bak onlar anlayamıyor, biz de anlıyoruz. Çaktırmadan haberleşiyoruz. Çaktırmadan kendi aramızda işaretleşiyoruz. Çünkü onların diyorlar kafası çalışmıyor, haşa. Bizim kafamız çalışıyor. Ya şeytanlıkta kafa çalışsa ne olur? Çalışmasa ne olur? Yolun şeytanlık senin.
Evet.
Yolun pislik yani. Ne olur? Cehennemin daha derine düşersin ondan. Başka bir şey olmaz. Ya dünyada da Allah belanı verir ve daha da aşağılanırsın. Daha haysiyetsiz, daha cibiliyetsiz hale gelirsin. Daha nursuzlaşırsın. Seni dördüncü boyuttan izleyen var. Değil mi?
Evet.
Ondan haberin var mı? Yok diyor. Zavallının zavallısın sen o zaman. Sana onu yaptıran kim? Allah yaptırıyor. Niye yaptırıyor? Senin konumunu sana göstermek için yaptırıyor. Neye yaptırıyor? Müslümanların mücadele gücünü artırmak için yaptırıyor. Onun için herhangi bir tablo, resim, fotoğraf da olabilir. Karşılaştığınızda bir amacı olabileceğini düşüneceksiniz. Ha, kimlerde? Şeytani unsurlarda. Şeytanın adamlarında.
Kafirin ve kafirat, mücrimin ve mücrimat, münafıkın ve münafıkat. Böyle pislik adamlarda şeytan bunları hiç bırakmayacağı için, sürekli pislik yapmak isteyeceği için, her sözünde ve her hareketinde adilik yapmak isteyeceği için Müslüman adeta böyle bunu havada yakalayacak.
İnşallah.
Müthiş bir refleksi olacak. Her seferinde Allah kafiri, münafığı aşağılar. Rezil eder. Mesela bir fotoğraf koyduğunda niye koyduğunu düşüneceksin. Çünkü şeytanın ilkasıyla yapıyor. Bir resim koyduğunda, bir yazı koyduğunda, birisiyle bağlantıya geçtiğinde, birisine bir soru sorduğunda, münafık hasta olduğu için mutlaka ve mutlaka pislik için yapar. Yani kalbinde temizlik yoktur onun. Mutlaka bir adilik pislik içindir. Ama dikkatlice bakarsan hemen görürsün. Mesela alelade bir sorusunda bile, hareketinde bile bir melanet ve pislik olur münafıkta. Resulullah zamanında böyleydi. Hazreti Musa zamanında böyleydi. Mümin için bu bir akıl jimnastiğidir. Yani münafığı yakalamak. Avcı gibi olacak mümin. Yani hemen onu kıskıvrak yakalayacak. Nereye kaçsa. Münafık köstebek gibidir. Oradan kaçar oraya, oradan oraya kaçar. Ama mümin o köstebeği deliğinde yakalar. Gerekirse su verir oradan. O boğulacağını bildiği için kaçar, dışarıya çıkar. Münafığı yakalamak, münafığı takip etmek, her oyununu çözmek müminin aklını geliştirir. İbadetidir, cennetini genişletir, onurudur. Münafığın aşağılanması, rezil rüsvay olması, cehenneminin derinleşmesi demektir. Mesela bak eski Yunan'a bakın, hep olmasa da çoğunda şeytani unsurlar vardır. Mesela Hititlerde bakarsın, eğer müşrik bir toplumsa şeytani unsurların ağır bastığı dikkat çeker. Kardeşlerimiz böyle sembol yakalayıcısı da olmasınlar. Bak tekrar söylüyorum. Bu sefer yani bu bize yönelik de <laughs> bir usluba dönüşüyor. Mesela benim Karanlık Tehlike Bağnazlık kitabımda Osman Hamdi'nin iki tablosu var. Onları göstertebilirsin.
Evet, gösterelim.
Evet, mesela bu Osman Hamdi'nin kitabı, bunlarda bir şey yok. Yani karanlık bir amaç, yani yakışıksız bir üslup falan yok. Bunlar olur. Ama yanlış bir şey gördüğünde bunu Müslümanın kullanmaması lazım. Mesela ben kitabımda görsem ki burada yanlış bir şey var, bir dahaki baskısında onu kullanmam.
Evet, tabii.
Ama bir mahsur yoksa kullanırım. Değil mi? Yani biz mesela varsa tabloda, evinde tablo, Kur'an ayaklar altında, farkına vardıysan o tabloyu evinden çıkartman lazım.
Tabii.
Kullanmaman lazım. Israrla kullanıyorsan o zaman bir acayiplik var demektir. Yoksa Osman Hamdi'nin tabloları çok nefis, gayet güzel eserler de var. Yani ben bak burada da var tablosu.
Evet.
Yani kullanıyoruz. Bir şey yok. Mesela bu tablo, bunları da çok güzel kullanıyoruz. Ama İslam'a, Kur'an'a zıt bir ifade gördüğümüzde ısrarla onu kullanıyorsak o zaman da bir acayiplik var demektir. Çünkü telafisi mümkünken bu telafi edilmiyorsa olmaz.